Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte bugün milyonlarca emeklimizi, dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızı ve 2025 yılında emekli olacak olan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıymetli izleyicilerimiz, sözü fazla uzatmadan bugün videomuzun ana konusunu hemen sizlere açıklamak istiyorum. Emekli maaşı ne kadar olacak? Bir diğer ifadeyle emeklimizin insanca yaşayabilmesi için emekli maaşının ne kadar olması gerekiyor? Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla ilgili olarak söyleyeceği son söz çok çok önemli. Şimdi Şükrü abi izninle öncelikle vatandaşlarımıza bir mikrofon uzatalım. Ben İstanbul'daydım. İstanbul'da vatandaşlarımıza şunu sordum. Dedim ki ne kadar olmalı, nasıl geçinmelisiniz diye hemen bunu ekranlara taşıyorum. Ne kadar maaşınız var?
12.500. O da işim yani, emekli.
12.500. Eşinizden dolayı.
Hı hı.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Varla yok arası gidiyoruz be yavrum.
Varla yok arası.
Aynen öyle.
Ne kadar olmalı abla?
Ne kadar verseler de be yavrum. Başka şeylere zam geldiği zaman o verilen de az.
Peki eviniz var mı?
Kiradayım.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
11.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Geçiniyoruz işte. Çocuklarım yardım ediyor arada, Allah razı olsun.
Kızı mısınız? Siz emekli misiniz peki?
Yok, ben çalışıyorum. Ya elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Babam da bir taraftan çalışıyor, balıkçılık yapıyor.
Kaç yaşında babanız?
75 çalışıyor.
Maşallah hala çalışıyor. İhtiyaçtan dolayı mı yoksa çalışmak istediği?
İhtiyaçtan dolayı, keyiften niye çalışsın ki?
Değil mi? Nasıl gidiyor emeklilik?
Emeklilik berbat.
Niye?
Emekli olmadan önce çalışırken 80 bin liraya yakın para alıyorduk. Şimdi aldığımız para 40 bin lira. 40 bin lirayla geçinmeye, evet.
Sizin 40 bin lira maaşınız var.
Yani %100'e yakın bir düşüş.
%50'si gitmiş.
Evet, %50'si gitti. Yani bundan sonra daha iyi olacağını da düşünmüyoruz.
Peki şimdi sizin maaşınız normalden bu diğer vatandaşlarımıza göre çok yüksek. Şimdi şöyle 12.500 lira alan emeklimize soruyoruz, o da geçinemiyor.
Yüksek.
Siz de geçinemiyorsunuz. Ne olacak abi?
Aynen öyle.
Mesela 80 bin lira mı almalısınız?
Yani ancak o parayla geçinebilirim.
İkircikli bir durum var. Bunu da şöyle ifade etmiş olayım. Örneğin bir Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamış olalım. Almanya'da 85 milyon Almanya'nın nüfusu var. 85 milyon. Türkiye'nin de 85 milyon aşağı yukarı.
Şimdi Almanya'da 5 milyon emekli var, Türkiye'de 15 milyon emekli var.
Almanya'da 26 milyon emekli var.
Yok, şöyle malulen emeklileri katmayalım, normal koşullarda diyelim 5 milyon dolayında. Şöyle çelişkili bir durum var. Yani bu Almanya'da 67 yaşından evvel, ben bir İsviçre vatandaşı olarak söylüyorum. İsviçre'de ben 65 yaşı üstü olduğum için İsviçre'den emekli oldum. İsviçre vatandaşıyım, emekli oldum. Şimdi tabii uzun yıllar orada çalıştık, emek verdik. Bunun karşılığını almış oluyoruz bir yönüyle. Ama Türkiye'de şöyle bir çelişik durum var işte. İnsanlarımız diyelim 40 küsür yaşında emekli olanlar çok var. Şimdi yaşa takılanlar var vesaire. Yeni düzenlemeler yapılıyor. Yani bunların aşılması için beyefendi benim öz dayım 38 yaşında emekli oldu.
40 yaşında emekli olan birini ben görmedim. Ben görmedim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim.
Benim öz dayım 38 beyefendi tamam ama şimdi şöyle 20 yıl 18 yaşında bakın beyefendi 18 yaşında benim dayım sigortalı oluyor.
Benim 44 yaşında çocuğum var. Bu onların üniversiteyi bitirmesi zaten 25 yılda mümkün oldu.
38 yaşında da 20 yılı doldurunca emekli olmuştu. Ben 80'li yıllardan bahsediyorum.
Ya vakti zamanında kardeşim. Vakti zamanında.
Beyefendi bir saniye sabırlı olun. Evet, sonra yasalar değiştirildi tabii. Şu anda farklı yaş ya 20 15 milyon diyorum yani.
Hocam bir defa 26 milyon diyor. Sen 5 milyon diyorsun. Almanya'da 5 milyon emekli var.
Bakın tabii Almanya'da da öyle.
Beyefendi düzeltiyor.
Nereye geleceğiz abi?
Biz şunu gelelim, biz üretim toplumu değiliz beyefendi.
26. At gitsin.
Burada bir kişi çalışıyor, 6 kişi yiyor. Genellikle böyle bir gelir dağılımında da adaletsizlik var. Yani ben burada sistemi savunmuyorum beyefendi. Bugün sistem şu anda vahşi kapitalizmle biz yönetilen bir toplumuz yani. Ben bunun farkındayım, bilincindeyim ve şu anda son derece gelir dağılımında adaletsizlik var. Yani bir tarafta hakikaten dar gelirli insanlarımız kiralarını ödeyemezken diğer taraftan son derece lüks ve israf içerisinde yaşayan böyle müstekreh bir grup var, bir sınıf var. Yani burada sınıf dağılımında evet burada bir adaletsizlik var.
Ne zaman ortaya çıktı o grup? Ne zaman bu kadar yaygınlaştı, bu kadar çoğaldı?
Beyefendi 100 yıldan beri böyle.
Ben biliyorum kardeşim.
100 yıldan beri böyle. 100 yıldan beri.
İsviçre'de turizm ateşeliği de yaptım.
Tamam doğrudur, doğrudur ama ben bu sistemi tamam ben de evet Zürih'i bilen bir insanım.
Tamam mı? Zürih turizm ateşeliği yaptım.
Velhasıl demek istediğim şu, bizim bu toplumumuzda şu anda kapitalizme göre, vahşi kapitalizme göre, serbest ekonomiye göre biz yönetildiğimiz için burada gelir dağılımında adaletsizlik var.
Peki sizce geçinmek için ne kadar olmalı bu maaş?
Vallahi bir emekliye en az bir 50 bin lira girmesi gerekiyor.
50 bin lira. Para yok diyorlar.
Kiradaysa evet 50 bin lira. Yok, emekliye gelince yok. Her şeye var.
Başka yere var mı? Emeklimizin bu geçim derdi nasıl bitebilir sizce?
Ya bence kendim için konuşmuyorum da bir an önce erken seçim olması lazım.
Seçim oldu bugün diyelim.
Oldu.
İktidar değişti.
Evet.
Kaç yılda düzelir sizce?
Bayağı uzun, uzun sürer.
Değil mi?
Uzun sürer ama 22 yıl sürmez tabii. O kadar sürmez. 3-4 yıl, 5 yıl sürer.
Adaletin yeryüzünde kaim kılınması gerekiyor. Gelir dağılımında adaletin olması gerekiyor. Fakat bu sistem bu şekilde devam ettiği sürece yıllardan beri bakın devalüasyonlar oluyor, enflasyonlar yaşıyoruz. Yani bunun önüne geçilmesi için doların tasallutundan kurtulmamız gerekiyor. Amerika bize tahakküm ediyor.
Çözüme bir yerden başlamak lazım. Bir yerden başlamamız gerekir ki çözümden umutlu olabilirsiniz.
Peki bu fiyatlar konusundaki düşünceniz nedir? Sadece hükümet mi, devlet mi?
Felaket, felaket, felaket.
Neden? Ne görüyorsunuz?
Şuraya gidin, şu tarafında öbür tarafa bakın. Oraya gittiğiniz zaman orada alışveriş eden Türk kökenli birini bulamazsın. Yani yabancılar falan alışveriş yapabiliyor, onlar yapıyor. Ama bizim gibi insanlar yapamıyor. Yapamıyor, yok yani. Arasanız orada bulamazsın.
Bakın birkaç sene evvel, daha doğrusu bir önceki, bakın beyefendi şunu ifade ediyorum.
Hocamın söylediklerin doğru. Genel doğrular bunlar.
Bundan önceki, şimdi 20 Ocak'ta tekrar devralacak yönetimi, yani dünya jandarmalığına soyunan büyük şeytan Amerika ve Amerika'nın başındaki Donald Trump ne olmuştu?
Bunlar doğru.
İşte bize o tutuklanmış olan bir papazları vardı bunların, Rahip Brunson İzmir'de tutuklanmıştı. Velhasıl bunu vermezseniz sizi çökertiriz, ekonomik olarak sizi vururuz, akıllı ol diye tahkirat içerikli böyle tweetler atıyordu o şarlatan kişi.
Kime yaptı onu? Onu kime yaptı?
Sayın Cumhurbaşkanı'na bu şarlatanca, ahlaksızca o tweetleri atıyordu. Nasıl ki 1963'lerde, 67'lerde Kıbrıs'ta soydaşlarımız katliama maruz kalırken Amerika'nın dönemin
Niye? Yani Türkiye'deki bu durumdan müsebbip Amerika mı?
Biraz buraya gelebilir misiniz?
başkanı, oraya geleceğim.
Yani
Amerika'nın dönemin başkanı Johnson nasıl Türkiye'ye tahkirat içerikli iki tane mektup gönderdiyse aynısını şu anda Tayyip Erdoğan'a da yaptılar. Ne oldu? 5 lira olan dolar 25 lira oldu bir seferde yani. Kısa bir süre içerisinde bu şekilde biz bakın Amerika'nın tasallutu altındayız. Amerika'nın, biz NATO'nun şu anda sömürgesiyiz. Maalesef bunların aşılması lazım. Yani Türkiye bağımsız bir ülke değil. Bunu bilmek durumundayız. Türkiye Amerika'nın tasallutu altında olan bir ülke. Doların tasallutu altında bir ülke.
bir nefes al abi.
Buyurun.
Bir nefes.
Ben sizinle aynı görüşte değilim.
Tamam, olabilir. Ben Amerika düşmanıyım. Ben doların düşmanıyım. Ben kapitalizmin düşmanıyım. Bitti, söylüyorum yani.
Tamam, müsaade eder misiniz?
Benim inancım bu.
Beyefendiyi bir dinleyelim. Şimdi beyefendi
Buyur, sizi dinliyoruz.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim.
emekli olarak
Tamam, sizi dinliyoruz.
Aynı şeyleri söylüyoruz.
Tamam, eyvallah.
şimdi ben bir
Siz belki Amerika'nın ne olduğunu anlamadan biz onun ne olduğunu biliyorduk.
Eyvallah. Amerika'nın tahakkümü altındayız. Amerika bak nasıl şimdi Gazze'de Siyonist çeteye arka çıkıyor, orada katliam yapılıyor, soykırım yapılıyor.
50 yıldır ben bu hareketin içindeyim, tamam mı?
50 yıldır.
Doğrudur. Doğrudur beyefendi, bir şey demiyoruz.
50 yıldır. Ha.
Evet buyurun.
Hatta 55 yıldır.
Biz de öyle. Evet.
Şimdi emeklilerin maaşının düşmesinin, çalışanların aldığı asgari ücretin ülkede genel ücret olarak kabul görmesinin sebebi, müsebbibi Amerika değil. Tek başına Amerika değil.
Ya tek başına değil.
Amerika var, Avrupa Birliği var, Japonya'sı var, Rusya'sı var, osu var, busu var.
Evet, evet.
Onlar var. Tamam, evet. Onlar bir kenara. Ama onun ötesinde 22 yıldır iktidarda olan bir hükümetin, aslı aslık, kestiği kestik bir hükümetin hiç mi suçu yok?
Ya kimi aslı kesti şimdiye kadar kardeşim?
Bir dakika, bir dakika, adam konuşuyor.
Evet.
Müsaade et ya.
İyi de tamam da ya
Müsaade et kardeşim.
Yani şimdi
konuşsun.
İstersen biraz sonra sen de konuşursun.
Konuşsun.
beyefendi biraz da diktatoryal bir rejimden bahseder gibi bir haliniz var.
Ha, o lafı mı söyletmek istiyorsunuz?
Yani böyle değil beyefendi yani. Hayır, hayır, hayır asla yani. Ama bakın aslı aslı kesti kestik ifadesi.
Ha. Hem solcuyum diyorsunuz.
Hayır ben solcu da değilim, sağcı da değilim. Ben Müslümanım, Müslüman.
Nesin?
Müslüman.
Ha, evet.
Evet ben Müslümanım ama Muaviye'nin dininden de değilim ben.
Ben Müslüman değilim. Ben ateistim. Ne var yani?
Ben evet olabilir.
Ateistim.
Olabilir. Biz burada bu ülkede eyvallah bir şey diyor muyuz size?
Tanımıyorum. Tanımıyorum. Ekonomiyi konuşuyoruz. Ekonomi.
Beyefendi yani olabilir.
Ha.
Siz ateist olabilirsiniz. Bir şey demiyorum.
Evet Şükrü abi izledik. Vatandaşlarımızın içerisinde 20, 25, 30, 35 diyenler, bu maaş yeter diyenler de var. Yani aslında sorum sana şu. Aynı yerde yaşayan insanların bir kısmı diyor ki evet bizim maaşımız yükselmeli, bir kısmı da diyor ki yeterli diyor. Ne diyorsun?
Şimdi tabii şunu net söyleyelim. Türkiye'de emekli maaşlar düşük. Yani içinde yaşadığımız toplumun şartları göz önüne alındığında, alım gücü göz önüne alındığında, günlük markete, bakkala gittiğinde veya herhangi başka bir ihtiyacı için herhangi bir alışveriş yapmaya gittiğindeki rakamları gördüğünde emekli maaşı her halükarda düşük. Daha bunun içerisine kiraları, evi, şunu bunu sokmuyoruz. Dolayısıyla vatandaşın bu konuda zam isteği sonuna kadar haklı. Ama bunun tabii sınırı da yok. Yani şimdi siz herhangi birine 100 bin lirada emekli maaşı versen kimse hayır demez. Çıkar mı diyen çok zor çıkar. Ya şunu demez insanlar ya 100 bin dolar, 100 bin lira güzel de devlet bunu karşılayamaz. Ülkenin milli menfaatleri açısından bu kadar almak benim için iyi değildir diyecek çok az insan çıkar. Bu ayıplamak için söylemiyorum, yanlış anlama, işin biraz da mizahi. Vergilerin doğrudan herkesin eşit bir şekilde aldığı adil olmayan bir düzende yaşıyoruz. Düşünebiliyor musun? Sen bir ürün alıyorsun. Emekli de aynı KDV ödüyor içindeki. Multimilyarder adam da aynı KDV ödüyor. Bu hak ve adil değil. Dolaylı vergiler kalkması lazım. Yani ücretin üzerindeki en büyük yük, sigorta primlerini saymıyorum, o haktır. Ama onun harici en büyük yük mal ve hizmetlerde alınan KDV ve ÖTV gibi dolaylı vergilerdir. Bu en büyük adaletsizliktir. Eğer devlet Gerçekten sermayeden adam gibi vergi almayı beceremezse, haksız fiyat koyan insanları denetleyemezse sen istediğin kadar, yani şöyle söyleyeyim, bugün aldığımız maaşın 3 ay sonra bir sonraki sene kaç lira olsun tekrar konuşuruz. O yüzden birazcık daha radikal önlemler alınması lazım. Yani şunu da göz ardı edelim. Emeklilik maaşı bir yatırım aracı değildir bak. Bunun adını koyalım. Yani emekli maaşıyla bırak burada dünyanın hiçbir yerinde kimse ev mev alamaz. İnsanların gençken hani çalışma daha verimli çalıştığı yıllarda geleceğe dönük planlama konusunda ciddi bir zafiyeti var. Adam prim eksik yatırılıyor, önemsemiyor. Asgari ücretten prim yatırıyor, önemsemiyor. Yıllarca asgari ücretten ikinci ücreti elden alıyor insanlar. Asgari ücretten primi yatırıyor. Günün sonunda düşük emekli maaşla emekli olduğunda bu sefer devlet suçluyor. Tamam, devletin eksiği var, bunları söylüyoruz ama lütfen özellikle bizi izleyen gençler varsa bakın, yatırım denilen şey emeklilikte olmaz. Eğer multimilyarder değilseniz, eğer bir işte çalıştığınızda çok yüksek maaşınız, sigortanız yatıp da atıyorum birkaç milyonluk prim tazminat alamıyorsanız onun o yatırım o zaman yapılmaz. Yatırım emekliliğe kadar yapılır. Yatırımlar emeklilikte rahat yaşamak için yatırılır. Sadece emekli maaşıyla evi olmayan bir adamın istediği kadar TOKİ'yi düzeltelim, istediği kadar şartları düzeltelim. Biraz da gerçekçi olmak lazım. Ev alma şansı yok. O yüzden aslında bizim tüm burada emeklilerin günlük problemlerine yönelik söylediğimiz şeylerin yanında da halen çalışmakta olan ve bizi izleyenler varsa lütfen önlemlerini alsınlar. Emekli olduklarında bu mevzuları emekliliğe bırakmasınlar. Emeklilik nedir biliyor musunuz emekli maaşı? Maaş alırsın, günlük hayatına bak, keyfine bakarsın. Yoksa ben oradan ev alayım, araba alayım, yatırım yapayım. İmkansız. Bu dünyada yok böyle bir sistem. O yüzden bu arada tabii bu daha çok emeklilerden ziyade bizi izleyen genç arkadaşlara, çalışanlara yönelik olsun. Lütfen çalışırken testinizi doldurun. Tasarruf etmeyi öğrenelim. Har vurup harman savurmayalım. Bir gün o gelmez denilen günler geliyor.
Evet, gelecekte bir gün gelecek sözünü hatırlamamız lazım. TOKİ'nin özellikle tabii ki emeklilerin söylediklerin doğru. Emekliler, çalışanlar için de ulaşılabilir olmasını istiyoruz. Bugün ulaşılabilirse gençler, şu anda çalışanlar ev alabilirse tabii ki emeklilikte de rahat ederler diyoruz. Şükrü abi teşekkürler.
Rica ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu dakikaya kadar anlattıklarımızın üzerine siz ne söyleyeceksiniz merak ediyoruz. Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne görüşlerinizi yazınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı ve mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.